Sesli düşünüyorum, seslendirip geçiyorum. Etimolojik çağrışımlardan yürüyorum. Bu kısa kısa videolarda, kısa tutmaya çalıştığım videolarda bu sefer sanat. Sanat, değil mi? Arapçası. Buradan sanatkar diye bir kelime, sanatçı diye bir kelime, bir de suni, suni diye bir kelime, yani yapay, değil mi? Sanat diye bir şey var. Bir de bunun güzel sanatlar dediğimiz kolları var. Güzel sanatların içinde işte edebiyat başta olmak üzere müzik, resim, dans, heykel, mimari gibi formlar karşımıza çıkıyor. Tiyatroyu falan edebiyatın içinde alabiliriz. Bunu işitsel sanatlar, yani fonetik sanatlar, plastik sanatlar yazalım. Fonetik sanatlar, plastik sanatlar diye de ayırıyorlar. Görsel sanatlar diyor ama plastik sanatlar aynı zamanda görsel de oluyor. Yani burada bir kategorizasyonda bir yanlışlık var gibi geliyor her şeyde olduğu gibi. Güzel sanatlar, bir de çirkin sanatlar. Yani öyle değil aslında, değil mi? Bir de ne, neyden ayırmak için bunu yapmışlar güzel sanatları? Zanaat. Zanaatten ayırmak için bunu yapmışlar. Zanaatte çünkü asıl amaç para kazanmak. Zanaatte asıl amaç para kazanmak. Zanaatkar. El işçiliği, işçiliği, el işi yapanlar. İşte mesela bakırcı bir zanaatkar, değil mi? Ne bileyim demirci, fırıncı, ekmekçi. Bunların hepsi zanaatkar. İnşaatçı, ustası inşaatçı, inşaatçı. Bunların hepsi bir elinde bir zanaat, el işçiliği var. Ya da oymacı, kakmacı, doğramacı, marangoz, marangoz diyebiliriz. Bu tarz işlere biz zanaat diyoruz. İşte takıcı, bujuteri, değil mi? Gümüş işçiliği, gümüşçü.
Her türlü metal yani işlemeciliği, işlemecilik, işlemecilik, oya, örgü işleri, e, semercilik falan <laughs> eskiden hani. Ne var burada? Bir yaptığın el işi karşılığında bir para kazanma, hayatını idame ettirme durumu var. E, sanatta da böyle bir şey olabilir. Sanatkar da bir şiir yazabilir, bir resim yapabilir, bunu satıp karşılığında para kazanabilir. Ama asıl amaç o değil. Bir de burada otomasyon, standartizasyon var. Zanaatte standart olan bir şey var. Otomatik olan bir şey var. E bir usta çırak ilişkisi var eski dönemlerde. Ustamdan nasıl gördüysem öyle daha iyi, daha e, teknik bir şey bu aslında. Tekne denen şey. Hani o ayrım var ya, Aristo'da mıydı? Teknikle diğerler arasında. İşte teknik, bilim, sanat arasında ayrımlar Aristo'dan beri yapılıyor. Ee, sanatkar, sanatçı, sanatçıyla sanatkar arasında da Türkçe'de böyle bir anlam yapı farkı yapılır, değil mi? Ee, ben efendim sanatçı değilim, ben bir sanatkarım. Sanatın hizmetkarıyım. Sanatçı bu işi para kazanmak için yapar. Ben öyle değil. Ne için yaparsın? İşte klasik saçma sapan şeyler vardır. Basitleştirmeler vardır. Sanat sanat için anlayışında eserler vermiştir falan. Ya da sanat toplum için anlayışında eserler vermiştir. Öyle mi böyle mi? Bu kısır bir tartışma vardır. Ben bunu sanat sanatçı içindir gibi düşünürüm her zaman. Sanatkar içindir veya sanatçı için. Benim fikrim bu yöndedir. Çünkü önce bu e, sanatı yapan saniler, saniler nedir? Kendilerini tatmin etmek, kendilerini ifade etmek, kendilerini anlatmak için bunu yaparlar. Aslında bir ifade aracı. Aracı bir ifade yolu. Ee, kendi gerçekliği içinde, gerçek evrende değil de onun içinde kurgulanan, onun sınırlarını zorlayan bir kurgusal e, dünyayı yaratma ve orada bir şeyleri ifade etme. Sanatkar aslında kendi dünyasını kurgulayan kişidir de diyebiliriz. Bu dünyaya ne deniyordu?
Ütopya, distopya değil, terim aklıma gelmiyor. Yani kurmaca dediğimiz şey. Sanatın e, ayırt edici özelliği budur. Zanaat mesela gerçek dünyayla alakalı. Oradaki eserlerin gerçek dünyada bir karşılığı var, o kadar. Ama sanat eserinin kurmaca dünya içinde fiktif, fiction, fiktif dünya, kurmaca dünya içinde bir karşılığı daha vardır. Yani bir üst dil oluşturur bir edebiyatçıdan bahsedersek mesela. Bir dilin üstünde veya dışında bir ayrı bir dil daha oluşturur ve oradan, o dünyadan seslenir okurlarına, yazarlarına, işte dinleyenlerine, neyse. Sanat, evet, toplayalım. Sanatın zanaat olmadığını söyledik. Güzel sanatlar diye ayrıldığını, burada edebiyat, müzik, resim olduğunu, bunların fonetik, plastik, görsel sanatlar diye de ayrılabileceğini söyledik. Sanat, sanat için mi, toplum için mi gibi kısır tartışmaların uzağında sanatın sanatçı ol, için olduğunu, o görüşte olduğumu söyledim. Ve sanatın ayırıcı özelliğinin kurmaca bir dünya, bir üst dil yaratması ve oradan sanatçının kendini ifade etmesi. Ee, aslında bir dinle de bir bağlantısı var. Sanatın dinin boşalttığı alanlarda bu sekülerizm sürecinde Rönesans'la birlikte de olsa gerek dinin boşalttığı alanlara sanatın gelip yerleştiğini ve insanların içindeki o ölümsüzlük isteğini, hasretini bir yerde tatmin etmeye çalıştığını görüyoruz. Sanat aslında bir yerde din gibi de işlev görüyor. Ee, hatta bazı kiliselerin İtalya'da falan daha sonra müzeye dönüştürülmesi, orada sanat eserlerinin sergilenmesi tesadüf olmaması gerek. Din, sekülerizm geldikçe din dinin dinden boşalan alanları sanat dolduruyor. Bir taraftan da felsefe de dolduruyor. Bunlar hep birbirleriyle bir alan mücadelesi içinde. Boşluk kabul etmiyor yani. İnsan muhayyilesi, tasavvuru ya da düşüncesi, neyse hepsi boşluk kabul etmiyor. Sanatın modern bir din gibi işlev gördüğü yerlerde çok. E, sanatın politikaya alet edildiği yerler de var. Propaganda malzemesi yapıldığı yerler de var.
Sanatın bir reklam aracı olarak kullanılması da var. Sanatkarların hep kendi reklamlarını yapması söz konusu olabiliyor. Günümüzde sanatın pazarlanması, işte bu müzeleri gezdirenler, küratörler, müzayede, müzayede salonları, sanatın bir endüstrisi, kültür endüstrisi bağlamında da düşünülebilir. Sanat hayatın her alanında var. Benim de uğraştığım kendimce işte resimdir, edebiyattır. Sanat dalları var. Bu bende hep bir kaçış gibi olmuştur. Yani gerçek dünyanın sıkıcılığından bir kopuş, bir sığınak, bir kaçış. Bize sanatın paylaşılması sorunu var bence. Yani sanat eserinin paylaşılması, yapıtın paylaşılması sorunu var. Bir yerde onu paylaşmamak, paylaşmamak koşuluyla mesela şiir yazmak daha mantıklı ve daha kabul edilebilir geliyor benim sanat anlayışımda. Çünkü bir şey eninde sonunda paylaşılır ümidiyle kaleme alınırsa ister istemez bir okuyucuyu düşünme, bir otosansür yapma mevzusu olabiliyor. O da bence sanatı sanat yapan o en temel hmm, özgünlük, orijinallik, ne bileyim mümkün olduğunca el değmemişlik, öznellik, saydamlık, şeffaflık daha doğrusu, samimiyet dediğimiz o duyguların zedelenmesini beraberinde getiriyor. Yani birilerinin beğenilmesi için şiir yazmak, bir, birileri okusun diye roman e, düşlemek, çok satsın zengin olurum ümidiyle hikayeler var mı öyleleri bilmiyorum da. Ya da işte bir resim yapayım, heykel yapayım, e, adım tarihe yazılsın, müzayede salonlarında bu satılsın, e, salon salon gezdirilsin, ben de nam namım yürüsün, ünleneyim falan, şöhret kazanayım. Böyle bir şeyler sanatı bence baltalıyor, zedeliyor diye düşünüyorum. Örnek vermek gerekirse en saf sanat herhalde bir annenin çocuğuna, bebeğine söylediği ninnidir. Onun gibi bir şeydir yani.
Kimse duymadığında daha güzel olan. Sadece muhatabı, muhatabına özel bir şey hani. Evet, o açıdan bu ninni konusuna bir tür olarak değinilebilir, belki araştırılabilir. Sesli düşündüm.